Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Sizlerle birlikte birinci dönem, birinci yazılıya kadar olan konuların son videosundayız. Ee, bir ve ikinci videolarımızı da izleyip üstüne bunu da izlerseniz tam anlamıyla sınava hazır olacaksınız diyorum. Ve başlıyorum hemen konumuza. İkinci ünitemizin ikinci bölümü arkadaşlar bu. Kültürel özelliklerimiz. Kültür ne arkadaşlar? Bir toplumun tarih boyunca ürettiği ve kuşaktan kuşağa aktarılan her türlü maddi ve manevi özelliklerin hepsine kültür diyoruz biz arkadaşlar. İşte dilimiz, dinimiz, tarihimiz, geleneklerimiz, halk oyunlarımız, el sanatlarımız, türkülerimiz, yöresel yemeklerimiz, yöresel kıyafetlerimiz kültürümüzü oluşturan unsurlardandır. Yani e, aynı coğrafyada yaşamış olsak bile farklı şehirlerde de farklı farklı kültürlerle karşılaşıyoruz. Yemek kültürü olsun, kıyafetlerimiz olsun, düğün kültürü olsun, farklı farklı kültürlerle karşılaşıyoruz. Ee, kültür arkadaşlar her topluma özgüdür. Yani genel bir şey değildir, topluma özgüdür. Herkesin farklı kültürü vardır. Ee, her toplumun kültürü bir diğerinden farklıdır. Kültür süreklidir. Yani eskilerden günümüze kadar gelir ama zamanla değişikliğe uğrayabilir tabii, ufak e, değişiklikler, atıyorum gelişen teknolojiyle ya da gelişen hani yeni modern çağa göre daha çok şekillenebilir. Ülkeden ülkeye kültürel farklılıklar olduğu gibi yöreden yöreye de dediğimiz gibi farklılıklar olabiliyor. Ee, bölgeden bölgeye kültürel farklılığın olmasında da coğrafi konum, alınan eğitim, yüzey şekillerimiz, gelenek ve göreneklerimiz, iklimimiz ve bitki örtüsü gibi nedenler vardır diyoruz. Ee, yöresel lezzetlerimiz de az önce söylediğimiz gibi arkadaşlar kültürümüzü oluşturan unsurlardan bir tanesidir. Türk mutfağı zaten yemek çeşitliliği bakımından en zengin mutfaklardan birisidir. Ee, baktığımız zaman işte Erzurum'da cağ kebabı, e, Mersin'de tantuni, Kayseri'de mantı, Hatay'da künefe ki bunlardan niceleri var. İzmit'te pişmaniye, leblebi Çorum'da, Balıkesir'de höşmerim, Aydın'da keşkek, Afyon'da kaymak, Bursa'da İskender, e, Van'da otlu peynir, Adana'da şalgam suyu gibi ki dediğimiz gibi az önce bundan bir sürü var. Mesela atıyorum dondurma, Maraş gibisinden. Halk oyunlarımız da aynı şekilde arkadaşlar kültürümüzü oluşturan unsurlar arasına girer. İşte burada yine halk oyunlarımıza örnekler verdik. Ege'de zeybek, Karadeniz'de horon, Güneydoğu Anadolu'da halay, Trakya'da hora diye bir oyun, Artvin'de atabarı, Edirne'de karşılama, Ankara'da misket, Elazığ'da çayda çıra ve Erzurum'da bar gibi oyunlar kültürel unsurumuzu, kültürümüzü oluşturan unsurlardan.
El sanatlarımız da aynı şekilde kültürümüzü oluşturur arkadaşlar. İşte Nevşehir'de çömlekçilik, Afyon'da mermercilik, Antep'te bakırcılık, Adıyaman'da kilimcilik, Siirt'te battaniyecilik, Isparta'da ve Kayseri'de halıcılık arkadaşlar. Kütahya'da zaten çinicilik ve porselen çokça duymuşsunuzdur ve Ebru sanatımızda, hani bunun belli bir şehri yok. Ebru sanatımızda kültürümüzü oluşturur diyoruz. Bayramlarımız da arkadaşlar milli kültürümüzü oluşturur. Dini ve milli bayramlarımız var. Bir de mevsimlik bayramlarımız var. Bu bayramların hepsi arkadaşlar bizim milli birlik ve beraberliğimizi sağlar. Şuradan pay biçebilirsiniz. Mesela bayramlarda ne olur? Hiç görüşmediğin bir akrabanla bile işte Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda falan ne oluyor? Görüşüyorsun. Bütün aile bir araya geliyor. İşte hani küsler barışıyor gibisine. Hep birlikte birlik ve beraberlik içinde oluyoruz. Bayramlarımız bunu sağlar. Ramazan ve Kurban bayramlarımız dini bayramlarımızdır. Nevruz ve Hıdırellez mevsimlik bayramlarımızdır. Nevruz ne? yirmi bir Mart arkadaşlar. Ee, baharın gelişini kutlanıyor. Hıdırellez de beş Mayıs. Bu ateşin üstünden atladığımız var ya o. Sonrasında milli bayramlarımızda zaten e, hepimiz biliyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı ve yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı olarak milli bayramlarımızdandır diyoruz. Aynı şekilde türkülerimiz, işte Neşet Ertaş, Karacaoğlan falan, fıkralarımız Nasrettin Hoca fıkraları, düğünlerimiz, kına gecelerimiz, asker uğurlamalarımız, geleneksel evlerimiz, işte Beypazarı evleri, Safranbolu evleri, Amasya, Amasya evleri, aynı şekilde Eskişehir'de oturanlar için Odunpazarı evleri gibi, bunlar da kültürümüzü oluşturan diğer unsurlardandır diyoruz. Gelenek göreneklerimiz de aynı şekilde kültürel unsurlarımızdan bir toplumun nesilden nesile aktardığı alışkanlıklar, davranışlar ve yaşam tarzlarıdır. Gelenek ve göreneklerimiz arkadaşlar. Yine toplumda birlik ve beraberliğin sağlanmasında, e, huzur ve barış ortamının oluşmasında, e, ve sürdüre, bu ortamın sürdürülebilmesinde etkilidir gelenek göreneklerimiz. E, ne gelenek göreneğimiz var? Yeni doğan bebeği görme, bunu hepiniz illaki ailenizden görmüş ya da duymuşsunuzdur. Yeni doğan bebeği görmeye gidilir, hediye götürülür. İşte asker uğurlama, kız isteme, hastayı ziyaret etme, büyüklerin elini öpte, öpme, bayramlarda ya da normal günlerde, nişan ve düğünler. Ee, bunlar hepsi gelenek göreneklerimiz arasındadır.
Geçmişten günümüze demiş, kültürel, e, kültürün geçmişte günümüze gel, e, değişerek mi geliyor ona bakacağız. Şimdi geçmişten günümüze aktarılırken az önce söylediğimiz gibi zaman içinde gelişen teknolojiyle birlikte ya da günümüz çağıyla birlikte kültürümüzde e, ufak değişikliklere uğrayabiliyor arkadaşlar. E, bazı kültürel unsurlar zaman içinde bitiyor ve yerine yepyeni değerler bırakabiliyor. İşte örnek vermiş, geçmişte insanlar haftanın belirli günlerinde pazara giderken arkadaşlar artık günümüzde e, hani o günü bekleyeyim de alışveriş yapayım mantığı yok. Ne var? Hepimizin e, mutlaka yakınlarında marketler var. Gidiyoruz, e, marketlerden ihtiyacımızı ihtiyacımız olduğu an alabiliyoruz. E, kültürün değişime uğramasının birçok sebebi var arkadaşlar. Buna işte televizyon, internet, akıllı telefon gibi kitle iletişim araçlarının yaygınlaşması özellikle ve insanlar arasındaki kültürel etkileşimin azalması sebep oluyor. E, azalması ve hızlan, hızlandırıyor da aslında biraz da azaltıyor. Bu da kültürel unsurların zamanla değişmesine neden oluyor. Şimdi azalması kısmına şöyle örnek verecek olursak, e, hani hızlanması kısmına da örnek vereceğim. Hızlanması kısmı şu e, arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İnternetten görebiliyoruz. Hani farklı kültürlerden çabucak etkilenebiliyoruz. Van'daki kültürü bile artık telefon ve kitle iletişim araçları sayesinde öğrenebiliyoruz. Ama azaltıldığı kısmı ne oluyor? Artık düğüne gitmekte, atıyorum asker uğurlaması yapmak falan. Bunlar e, ne oluyor? Gidip yapmak yerine artık telefonla yazıyoruz. Hayırlı olsun gibisinden. Sonrasında sanayileşme ile birlikte de şehir merkezlerinde iş imkanı artıyor ve köyde yaşayan insanlar şehirlere artık göç etmeye başlıyor arkadaşlar. Toplumun farklı kesimleri bir arada yaşayınca köyden göçen bazı insanlar kültürel değerlerinin değişmesine sebep oluyor dedik. Konumuz bu kadardı arkadaşlar. Çünkü konunun büyük çoğunluğunu ilk bölümde işledik. Kültür konusu biraz kısa bir konu ve çok kolay bir konu zaten. E, hatta e, hocalarınız oraya kadar geldim bilmiyorum ama gelmeyen varsa burası sizin sınavlarınızda da çıkmaz. Ama ikinci sınav için ne olmuş oldu? Ön hazırlık olmuş oldu diyorum. E, size sınavda çok başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.